Görünüşe göre iPhone'un sonu Nokia gibi olabilir. Bu soru son günlerde teknoloji uzmanları tarafından içten içe konuşulan bir konu haline geldi. Biliyor musunuz, ben de bazen hissediyorum iPhone'un sonu Nokia gibi olacak diye. Şimdi diyeceksiniz ki ya iPhone hala dünyanın en popüler markası. Millet böbreğini satıp alıyor. Doğru ama işte Nokia da bir zamanlar öyleydi. Sokakta gördüğün herkesin cebinde otuz üç on vardı. Pil bitmezdi, tuğla gibiydi, yıkılmadım ayaktayım diye bağırıyordu resmen. Peki ne oldu? Bir gecede değil ama bir anda tarihin tozlu raflarına kalktı. Çünkü yeniliklere kapalı kaldı. İşletim sistemi eski kafalıydı. Dokunmatik devrimine geç geliriz ne olacak dediler. Ve gittiler. Şimdi iPhone'a bak. Son beş yıldır aynı tasarım, aynı mantık, koca ekran arkasında üç tane kamera. Yeni çıkan modelle eskisini yan yana koyuyorsun, farkı büyüteçle arıyorsun. İnsanların dilinde bir laf var şu an. Ya bu sefer ne farkı var? Pil biraz uzun gidiyor, işlemci biraz daha hızlı. Yani göz boyama bunlar. Ama mesele sadece tasarım değil. Asıl mevzu işletim sistemi. Apple resmen kapalı kutu. Kendi mağazası, kendi kuralları, her şey senin değil onların kontrolünde. Oysa yapay zeka çağındayız artık. Android tarafı deli gibi yenilikler deniyor. Katlanır ekran, yapay zeka destekli fotoğraf, kişisel asistan. Apple ise bekleyelim, olgunlaşsın sonra biz yaparız modunda. Ha işte Nokia'da böyle diyordu. Ekonomiye bak, Çin markaları Xiaomi, Huawei, Oppo fiyat performansla basıyorlar piyasaya. Bir iPhone parasıyla iki üç amiral gemisi alıyorsun. İnsanlar artık prestij için iPhone alayım demek yerine aynı işi daha ucuza hallederim diye düşünmeye başladı. Prestij sarsılırsa Apple'ın büyüsü biter. Psikoloji kısmı da var bu işin. İnsanlar sürekli yenilik görmek ister. Aa katlanıyor mu? Aa hologram mı çıktı? Aa yapay zeka kendi kendine montaj mı yapıyor gibi şeyler heyecan yaratıyor. Apple bunları göstermezse insanlar sıkılır ve inan bana teknoloji dünyasında sıkılmak ölüm fermanıdır. Politika boyutu da cabası. Çin ile Amerika arasındaki kavga büyürse Apple'ın üretim zinciri sekteye uğrar. Bir gecede fiyatlar fırlar, erişim azalır. Nokia'nın çöküşü sadece teknolojiyle ilgili değildi. Global rekabet ve pazar payı savaşları da vurdu. Şimdi gelecek senaryosu, eğer Apple kendi yapay zeka devrimini yapamazsa birkaç yıl içinde iPhone eski kafalı bir cihaz gibi görünecek. Eğer katlanabilir, hologramlı, kişisel asistanlı modeller de geç kalırsa tıpkı Nokia gibi abi bir zamanların kralıydı diye hatırlayacağız. Ama tersine doğru hamleyi de yaparsa Tesla'nın otomobilde yaptığı gibi oyunu baştan yazabilir.
Yani dostlar, şu an hepimiz iPhone kullanıyoruz. Evet. Ama tarihin bize öğrettiği bir şey var. Teknolojide zirvede kalmak diye bir şey yok. Bugün kral olan yarın sıradan bir hatıraya dönüşebilir. Saygılarım.